Arkadaşlar, bugün sizlere brownie kek tarifim olacak. Bunun için şöyle oda sıcaklığında dört adet e, yumurtamız var ve bir bardak dolusu toz şekerimiz var. Bunları köpük köpük olana kadar
Beyazlaşana kadar çırpacağız arkadaşlar.
Evet, yumurtalarımız bu hale geldikten sonra şöyle yavaş yavaş sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. iki buçuk yemek kaşığı kakaomuz var. Şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Şöyle bir buçuk, ilk önce bir bardağını ekleyelim. Unumuz var. Bunları güzelce çırpalım. Şöyle ikinci bardağımız da şöyle bir parmak eksik unumuzu da ilave edelim. Bu aşamadan sonra şöyle spatula yardımıyla kekimizi şöyle toparlayalım. Fazla söndürmeyelim kekimizi. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeterli. Şimdi şöyle bir borcam tepsimize bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı var. Bu şekilde düzelttikten sonra şöyle tepsimizi biraz şöyle tezgahımıza vurup tamamen oturmasını sağlıyoruz ve yüz yetmiş beş derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza veriyoruz. Evet, kekimizi ocağımıza koyduktan sonra şöyle üzerinin sosunu hazırlayalım. Şöyle bir su bardağı dolusu sütümüz var. Şöyle bir çay bardağı toz şekerimiz, bir çay bardağı sıvı yağımız, iki buçuk yemek kaşığı kakaomuz var. Bu malzemelerimizi şöyle e, çırpıcıyla güzelce birbirine yedirene kadar çırpacağız ve bunu ocağımıza koyup kaynayıncaya kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra alıyoruz ocağımızdan. Çikolatamızı böyle bir taşım kaynadıktan sonra ocağımızdan aldık. Şöyle biraz ılımaya bırakalım. Evet, kekimiz pişti. Şöyle kürdan testi de yapalım. Fazla tutmayın arkadaşlar fırında. yirmi dakika yeterli geldi benimkine. Çok kurumasın kekimiz. Şimdi bunu e, biraz ilk sıcağı geçince keseceğiz. İlk sıcağı çıktı kekimizin. Hemen keselim. Kestiğimiz kekimizin üzerine hazırladığımız sosumuzu şöyle gezdiriyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Her tarafına gelecek şekilde.
Kekimiz çok güzel yumuşacık oldu arkadaşlar. Bu şekilde kestikten sonra arkadaşlar e, kekimiz hazır olduktan sonra şöyle üzeri için tekrar bir çikolatalı sos hazırlayacağız. Bunun için şöyle yarım çay bardağı kadar e, sütümüz var ve yüz gram kadar şöyle çikolatamız var. Bunları da ocağımızda eriyinceye kadar tutacağız. Ondan sonra bunu da üzerine dökeceğiz. Evet, bu çikolatalı ganajımızı da şu şekilde üzerine tekrar seriyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Kaşık yardımıyla da bunu her tarafına yaydırıyoruz. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Kekinizi şöyle dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle sütlü çikolatayı rendeledim. Ondan şöyle üzerlerine de şöyle birer tane çikolata parçası koyuyorum. Ve böyle çikolatalarımızı da koyduktan sonra böyle kekimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde arkadaşlar kekimiz. Yiyenlere afiyet olsun.